Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, yeni video ile karşınızdayım arkadaşlar. E, YouTube'a yeni başlıyorum. Bu video benim ilk videom olacak. E, ilk videomda sizler için çekiliş yapmayı planladım. E, gördüğünüz bıçağı e, bu çekilişi kazanan arkadaşa vereceğim. Yani direkt hesabı vereceğim. E, arkadaşlar e, çekilişe e, katılmak için e, yapmanız gereken şartlar zaten çok kolay. E, bu videoyu e, bu videoyu izledikten sonra kanala abone oluyorsunuz, e, videoyu beğeniyorsunuz, videonun yorum kısmına katıldım e, yazıyorsunuz. E, yazıldığımın kenarına e, Discord hesabınızın e, ismini, yani size nasıl ulaşabileceğimi yazsanız iyi olur. Yazmasanız bile e, çekilişi kazandıktan sonra ya zaten siz kazanırsanız e, videoda açıklarım. Siz kendiniz ulaşırsınız bana. E, videonun yorum kısmına e, katıldım ve katıldım yazacaksınız. Videoyu beğeneceksiniz. E, YouTube kanalıma abone olacaksınız ve son olarak e, Discord sunucuma gelmeniz şart. Discord sunucumun e, linkini aşağıya bırakacağım ben zaten. E, oradan gelebilirsiniz. E, arkadaşlar sizler için isterseniz e, hesabın envanterini göstereyim. E, bir dakika. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi envanter böyle. E, silah olarak, skin olarak çok da fazla bir şey yok. E, ama en azından M dokuz var. M dokuzun şu anda fiyatı bin dokuz yüz gold. Ee, arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Şartları yapmasanız, çekilişi kazansanız bile verilmeyecek. Ee, sonraki videoda görüşene dek bay bay.